Gerekiyor. İslam dini beşeri bir din değildir. İslam dini hayat nizamıdır ve bizi yoktan var eden Allah Azze ve Celle bizim için en güzel sistemi, fıtrata uygun bir sistemi göndermiştir. Kul bunu beğenmeyip başka yerlere başvurursa ve başvurduğu sıralarda da tövbe onlardan dönme, dönmektir. Onlardan yüz çevirmektir. Allah'a yönelmektir. Aksi halde kişi İslam'ı kabul etmeden önce demokrat bir hayat yaşadıysa, parlamentoyu kendine anlamlı bir meclis, bir mecit kabul ettiyse, hiç şüphesiz ki önce oradan başlaması gerekiyor bir demokrat insan. Biz burada biraz benim yaşımda ve daha küçükleri, kırktan öteye de bilenler bilebilir, hatırlayabilir. Komünist bir vaktinde yaşadık. Allah'a hamdolsun ki biz komünizmayı beğenmezdik. İslam'ı kabul ettiğimiz için değil. Kendi sistem insanları köleleştirirdi. Bugün Allah'a hamdolsun İslam'ı kabul ettik. Demokrasi bir sistemde yaşıyoruz. Oy verenler içimizden vardı. Oyla hayatını sürdüren insanlar vardı. Ve bu ondan kopmayan bir şeydi. Zannedirdir ki eğer kendi adamımızı seçirseniz hayatımız düzelecek ve iyi bir hayat yaşayacağız. Ve onlara Allah Azze ve Celle izin vermedi, El-Veli isminden otorite ve efendi seçebilirdik. Kanun koyma yetkisini onlara verebildik. Onlara vekalet verirdik. Helal ve haramı seçsinler. Bir gün hala camide hala la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen buna tövbe etmediği müddetçe hiç şüphesiz ki onun namazı da, onun orucu da, onun hacı da, onun zekatı da kabul etmiyor. Kıldığı namaz fizerat kadar tansiyon kaldırmaz. Tuttuğu oruç diyet kilo verebilir. Hac tatile gitti. Zekat da verirse bu onun için anlamı cömertlik, ikramdır insanlar için. Ama Allah Azze ve Celle emrettiği ibadetler değildirler. Çünkü önce hayatlarımızda bir demokrasi sistemine değil sadece zahiren insanların gözlerini yıkayalım. Fakat kalplerimizde hala mecliste bizden biri olsa da, bize destek verse de, bizim işlerimizi düzeltse de, bize yardım etse de, bizim sokaklarımız batakta olmasa da düşüncesinden yaşarsa o kişi bir gün namaz kılsa, Ramazan içinde olsa hiçbir bir şeysi ondan kabul etmiyor. Ta bu şirke tövbe etmediği müddetçe. Biliyoruz ki Allah Azze ve Celle şirki asla başlamıyor. Bütün peygamberler geldiği kendi kavmine Allah'a kulluk etsinler ve onları tağuttan sakındırsın. O halde bizler de inşallah bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Değerli kardeşlerim, bu demokrasi için içimizde yaşadık. Ben kendim Hristiyanlıktan İslam'a geçtim. Ben İsa Aleyhisselam kanından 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 demen vazgeçmediğin müddetçe sen İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın oğlu olmadığını, o Allah olmadığını, üçten biri olmadığını, teslis inancını red etmediğin müddetçe, ancak İsa Aleyhisselam'a bu özelliği vermediğin müddetçe o Allah'ın kulu ve Resulü peygamberidir. Meryem'e atılan bir ilka, bir ruhtur demediğin müddetçe sen bir gün namaz kılsan da senin için fayda yoktur. Önce İslam'a girmeden önce İsa Aleyhisselam'ı bir kul olduğunu, Allah'ın oğlu olmadığını, bu teslis inancından hiçbir tanesi olmadığını, en berbat tarafları Nasranilerin ki Allah Tanrı diyorlar ona. Bunu reddetmediği müddetçe o asla Müslüman olamaz. Değerli kardeşlerim, hiç şüphesiz ki şirke tövbe yapacağız. Tövbe yaptıktan sonra şöyle üstünden süt çıktıktan sonra bir de orayı dönmeme mümkün olmadığı gibi sen de tövbende sabit olacaksın. Tövbe-i nasuh yapacaksın. Bir daha orayı dönmeyeceksin. Ben şöyle ama dedim, ben şöyle yaptım. Hiç kimsemiz Amr İbn As gibi yapmadı. Hem sahabeleri Habeşistan'da savcı olarak davaya verdi Necaşi'nin yanında. Hem putlara taptı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e düşmanlık yaptı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e savaş yaptı. Kendisi cahillik dönemlerinde çocuklarını öldüren kabileler içindeydiler. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldiği zaman eğer ben de o İslam'ı kabul edersem beni Allah affedecek mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna evet dedi. İslam geçmişte, bir daha tekrar olalım, geçmişte yaptığın bütün hataları siliyor. Ama İslam'a girdikten sonra, Müslüman olduktan sonra işlediğin eski hatalarını ikişer yazılıyor.
Onun için biz bugün elhamdülillah dost Müslümanız. Biz İslam'la şereflendik diyoruz. O zaman İslam'la girdikten sonra, İslam'ı kabul ettikten sonra geçmişimiz Allah Azze ve Celle iyiye çeviriyor. Ama bir daha orayı dönmeyeceksin. Eğer bir daha o günahı işlersen Allah huzuruna iki günahla çıkırsın. Bir, önceden yaptığın o günahı, İslam'a girdikten sonra da yaptığın o günahı iki taneyle çıkacaksın. Rabbim inşallah bizi bağışlasın. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bizlere sesleniyor ve diyor. Ey müminler, hepiniz Allah Azze ve Celle'ye tövbe ediniz ve kurtulun. Tövbe kurtuluştur. Eğer bizden biri isterse kurtulsun, ancak şirke, küfüre, yaptığı bütün hatalara, yanlışlara tövbe yapması. Çünkü şirke ve küfüre tövbe yapmak asıldır. Onlara tövbe yapmadığın müddetçe Müslüman değilsin. Ondan büyük günahlara, dinden çıkarmayan günahlara vaciptir tövbe yapmak. Küçük günahlara ise yapılan salih ameller bir tebessüm. Şu an benim tebessümü gibi değil. Ben bunu size sadece göstermek için yapıyorum. Ama bir tebessüm, içinden kalbinden gelen bir tebessüm kardeşine, o senin günahlarını affedebiliyor. Kıldığın sabah namazının sünneti günahlarına kefarettir. Verdiğin sadaka kefarettir. Doğru bir söz söyledin kefarettir. Yani günahlarını affediliyor. O halde bizler bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Rabbim Allah Azze ve Celle, değerli kardeşlerim, tövbe, özür dilemek üç çeşittir. Birinci çeşidi, özür dileyen bunu ben yapmadım dedi ve diyor. Biri diyor sen yaptın mı? Yapmadım. Onun yapmaması demesi özürdür. İkincisi, yaptığı işi şundan dolayı yaptım demesidir. Maalesef üzüntüyle dost, biz bir gün hata yapırken ve birileri hata değil, hata kabul ettikleri bir şeyi, dikkat edin ikisinin arasında ben nasıl bir örnek vereceğim.
Topladı kendine para. Haca gidecek. Ben bunu at bahsetmeden gerçekten oldu. Belki burada Miki Aga bilebilir, Yaşar abi bilebilir. Başkası bilmem bilebilir mi, kimdir? Çünkü biliyoruz, beraber olduğumuz için biliyoruz bu adamları. Para topladı, haca gitsin. Parası tamam. Ya Yaşar abiye verecek ya bana verecek, yazdıralım onu haca gitsin. Takdir ilahi kızı evleniyor. Hac parasını düğüne, içkiye, zil zurnaya veriyor. Ve ondan sorduğu zaman neden bunu yaptın? E ne yapayım ya? Lazımı da düğün yapayım. Lazımı da içki alsın. Lazımı da kızısını çıplak soyuntursun. Lazımı da onu çalgı tutsun. Ki ayırdığı Allah için parayı şeytan için verebiliyor. Ama şeytan için ayırdığı paraları Allah için ezberlemektedir. Ve katıldığı cihada sahabeler Halid Velid, Halid İbn Velid bizimle ise savaşı kazandı. Ömer Faruk iyi ve kötü ayıran dedi, ne oluyor? Bunlar artık Halid'e tevekkül ediyorlar. Bunlar, bunlar Allah Azze ve Celle tevekkül etmiyorlar. Hemen bunu görüp farkına vardıktan sonra Halid İbn Velid'i cihattan zapt etti. Ve cihada emir onu yasakladıktan sonra dedi: Ya Rabbi, beni cihat alıkoydu Kur'an'ı ezberlemekten ve zaptendikten sonra cihada katılmasın Kur'an'dan içli dışlı olmamaya başladı. Şimdi ben şunun için yaptım. Her birimiz neden Kur'an'a önem veremiyoruz? Neden Kur'an okuyamıyoruz? Neden İslam'ı okumuyoruz? Bir mazaret gösterin kendi kendinize. Hayallerinizde oluşturun bakalım. Nasıl bir mazaret anlamı gösterebiliriz?
O halde hiçbir mazaretimiz yok. Üçüncü çeşitte Ya Rabbim ben bunu yaptım, özür diliyorum, kabahatlıyım ve tövbe yapıyor. Rabbim Allah Azze ve Celle bizi onlardan inşallah eylesin. Değerli kardeşlerim, tövbe günahlarımızın bağışlanmasına sebeptir. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler! Allah Azze ve Celle'ye tövbe, tam bir samimiyetle tövbe edin. Tam bir samimiyetle Allah Azze ve Celle bizden tövbeten nasuha istiyor. Umulur ki Rabbiniz kusurlarınızı örter ve sizi altlarından ırmaklar akan cennetlere sokar. O halde bizler çok iyi bilmemiz gerekiyor ki eğer tövbe yapırsanız Allah Azze ve Celle bizim geçmiş günahlarımızı da iyiye çevirecektir. Ebu Musa el-Eş'ari bize şöyle diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rivayet ediyor Sahih Müslim'de. Allah gündüz günah işleyenlerin tövbelerini için, tövbeleri kabul etmek için geceleyin ellerini açıyor. Gündüz günah işleyenleri Allah Azze ve Celle gece ellerini açıyor. Onların tövbesini kabul etsin. Ya Rabbi Alem. Gece günah işleyenleri Allah Azze ve Celle gündüz ellerini açıyor. Onların günahlarını kabul etsin. Ta bu güneş doğudan değil batıdan çıkıncaya kadar devam ediyor. Çünkü güneş doğudan değil batıdan çıkınca artık tövbe kapısı kapanıyor. Tövbeler kabul olmuyor. İnşallah tövbenin şartlarını yapırken onu da anlatacağız. Rabbim Allah Azze ve Celle istiyor. İstiyor. Ellerini açıyor. Biz tövbe yapalım. Allah Celle ve Ala tövbe edenleri seviyor. Bazı insanlar da evet ben korkuyorum tövbe yapayım. Sen korkuyorsun Allah seni sevsin mi? Allah hep tevvaptır. Tövbeleri çok ve çok kabul ediyor. Günah, kul günahını yenilediği zaman Allah da tövbesini yeniliyor ve kabul ediyor mu? Hiçbir günah Allah'ın Et-Tevvab isminden El-Gafir, El daha büyük değildir. Ne yaparsan yap. Allah Azze ve Celle seviyor tövbe edenleri. Ve şöyle bize diyor. İnna Allah yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Allah Azze ve Celle çok tövbe yapanları seviyor ve çok temizlenenleri Allah Azze ve Celle seviyor.
Allah Azze ve Celle dediğim gibi kulunun dönüşünü, tövbesini Allah Azze ve Celle çok seviyor. Ey İslam kardeşim, çok kıymetli bir eşyayı düşünün kaybettiniz. Onsuz olamaz. O olmadıktan sonra yaşamanız birkaç saat veya birkaç günden sonra mümkün değil yaşasanız. Ölümünüze mahkumdur. Eğer onu bulursanız nasıl kendinizi hissedeceksiniz? Aynı vakit bir kişi sevdiği eşini çıktı onunla fakat bir yerde kaybetti. Orada arıyor, burada arıyor, bulamıyor. Veya Allah korusun. Allah Azze ve Celle her vakit iman edenleri sözlerinden imtihan ediyor. Eşini bir iş oldu, hapise girdi. Hapsettiler, tuttular. Ve o özgür hayatından onu kopardılar, elinden aldılar. Onun yeni baştan kavuşman, onunla buluşman nasıl bir sevinç, nasıl bir duygu? Sen de bunu yaşamayan hissedemez. Farkına varamaz. Bir anne çocuğunu kaybettiği zaman. Bunun için bir hadis Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den çok güzel numune olaraktır. Bir köleler ve cariyeler getiriyorlar. Fakat cariye çocuğunu, evladını kaybetti. Orada arıyor, burada arıyor, orayı koşuyor, burayı koşuyor, çocuğunu bulamıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu gözetiyor. Bu kadın koşuyor, çocuğunu arıyor. Sahabelere gösteriyor onu. Bakıyorsunuz mu o zinci kadını? Evet dedi. Bir anda çocuğunu buluyor. Ona sarmaşıyor, ciğerparesine basıyor ve sevmeye başlıyor. Görüyorsunuz mu onu? Hiç bu kadın çocuğunu ateşe atabilir mi? Sahabeler diyor hayır. Bu kadın nasıl çocuğunu ateşe atmaz? Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle de kullarını bu kadından çok fazla, hesap makinesini tutamaz kadar çok fazla kullarını ateşe atmayı istemiyor. Bu kadın nasıl çocuğunu buldu ve sevindi? Allah Azze ve Celle tövbe yapan, yüzünü ona döndüren, ona çeviren kulu için öyle seviniyor.
Bir kişi ancak tacir olacak ticaretini kaybettiği zaman anlasın ne kadar kıymetlidir onun için ticaret. İşini seviyor ama ticaretini elden aldıktan sonra evinde kalıyor bir gün iki gün, onun için parayı bir tarafa bırak. Onun için o egosu, o hobisi kaybettiği için ölümü tercih edebilir. Sağlıklı olan sağlığını kaybettiği zaman, kaviliğine kavuştuğu zaman nasıl bir sevinç duyuyor? Allah Azze ve Celle tövbe edenin tövbesinden dolayı Allah Azze ve Celle çok daha fazla sevinebiliyor. Ve dikkat edin, bize hadis-i şerifinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Buhari ve Müslim'den geliyor hadis. Resulullah şöyle diyor. Kulun tövbe etmesiyle Allah Azze ve Celle hoşnutluğu içinizden biriniz ıssı bir çölde, ıssı bir çölde devesini erzaklarla beraber kaybetti. Orada, burada aradı ve bulamadı. Bir ağacın gölgesinde uyudu, artık ölümü bekliyor. Açtı gözlerini, rüya zannediyor. Devesi başucunda. Kalkıyor, yuvardan tutuyor ve dikkatinde cümlede. Ya sen benim kulumsun. Ben de senin Rabbinim. O sevinçten diyeceğine ya Rabbi sen benim gerçek Rabbimsin. Ben de senin aciz bir kulunum diyeceğine o tam tersine ya Rabbi sen benim kulum, ben de senin Rabbinim. Sevincden bir hata yapıyor, cümlede kuruyor. Allah Azze ve Celle onun sevindiğinden çok daha fazla seviyor. Bizler günahtan, fucurdan, isyandan tövbe yaptıktan sonra yüzümüzü Allah'a çevirdiği zaman, itaata yöneldiği zaman Allah Azze ve Celle çok daha çok seviniyor. O halde bizler ne istiyoruz daha? Her gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yüz kere tövbe yapıyor. Bizim için itaat tablosu olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günde yüz kere tövbe yapıyor. Bizim kardeşlerimiz, bizim dedelerimiz, bizim halalarımız, teyzelerimiz, ablalarımız tövbe hala korkuyor yapsın. Tövbe ibadettir. Tövbeyi Allah az yaptığın zaman Allah Azze ve Celle seviniyor. O halde bizler inşallah tövbe yapalım ve tövbemizde samimi olalım kardeşlerim. Tövbe duanın kabul olmasına sebeptir. Duanın kabul olmasına sebeptir.
O halde bizler çok dua yapalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dikkat edin ne o. Günah işlediğinde hemen tövbe et ki Allah senin günahlarını bağışlasın ve dualarını kabul etsin. Musa aleyhisselamın vaktinde. Musa aleyhisselamın vaktinde çıkıyorlar yağmur duasına. Fakat Allah azze ve celle onların yağmur duası, duasını kabul etmeye. Çıkıyorlar duaya ama Allah kabul etmeye. Ve halk Musa aleyhisselam'a diyor. Ya Musa sen Allah'la konuşuyorsun. Sor Allah'tan. Neden bizim duamızı kabul etmeye? Allah Azze ve Celle de onlara söylüyor, ben sizin duanızı kabul etmem. Çünkü içinizde bir hain var. Bir gün sizi tenzih ediyorum. Başka camilerde, başka bölgelerde. Allah hamdolsun bizde inşallah yoktur. Başka camilere gidiyorsun, soruyorsun onların imamlarından ne konuşuyorsun kardeş? Cemaatin yüzde altmışı hain, devlete işliyor, dansa işliyor, sen nasıl sigara işliyor? Ne oluyor hemen gidiyor devlete söylüyor. Dikkat edin, Allah neden duayı kabul etmiyor? Musa Aleyhisselam sorduğu zaman içinizde bir hain var, ondan duanıza kabul. İçinizde bir hain var, onun sebebinden dolayı sizin duanızı kabul etmem. Musa Aleyhisselam demeyecek mi ya Rabbi söyle kimdir? Onu cemaattan dışarı atalım. Ben size dedikoduyu yasak ediyorum. Siz benden dedikodu mu istiyorsunuz? Ne yapayım ya Rabbi? Hepiniz birlikte tövbe yapın. Bütün cemaat tövbe yapın. Eğer bütün cemaat tövbe yapırsa Allah size yağmur verecek. Ve sizin bereketlendirecek. Ve bütün cemaat tövbe yapıyor. Hainliğe tövbe yapıyor. Devlete işlemeye tövbe yapıyor. Sen sen nasıl olmasa işlemeye tövbe yapıyor. Camide konuştuklarımızı yanlış aktarmayı tövbe yapıyorlar. Ve Allah hamdolsun. Allah Azze ve Celle onlara yağmur duası veriyor. Değerli kardeşlerim, tövbe rızkın anahtarından bir anahtardır. Çalışıyorum, çalışıyorum ama hep etmiyor, hep yetişmiyor. Günahdan. Çok günah işlediğin için yetmiyor senin için bu para. Yetmiyor senin için bu nimet. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem günahlar fakirliğe sebep olabiliyor. Yağmur kesiliyor.
O halde bizler dikkat edin. Bir hadis sadece söyleyeceğim. Bundan son veriyoruz. Çünkü bayağı uzadı. Rabbim Allah Azze ve Celle bizi affetsin. Siz de bana hakkınızı helal edin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zina dünyada üç şeye, ahirette üç şeye altı tane büyük cezası vardır. Dünyada olanlara dikkat edin, fakirliğe sebep oluyor. Zina fakirliğe sebep oluyor. Ben demem şunu. Erken sünnetinden bu asıl zinadır. Bunun cezası recim öldürmektir. Hükmü de haramdır. Ben şu zinadan da konuşuyorum. Gözünü haramdan korumayı, elini haramdan korumayı, düşüncelerini ve duygularını haramdan korumayı. Yani sadece asıl zinayı konuşmuyoruz. Zinanın çeşitlerinden uzak olacağım. Fakirle sebep oluyor. Şerefsiz oluyorsun. Ve dikkat edin, Allah korusun, ömrün kısalıyor. Ahirette üç tane köprü inceleniyor. Cehennem ateşine düşüyor. Ve sorular zorlaşıyor. Rabbim Allah Azze ve Celle inşallah korusun. Allah Azze ve Celle hepimize yar ve yardımcı olsun. Rabbim Allah Azze ve Celle Ramazan ayı sınırlı bir vakittir. Şu Ramazan ayının içinde de eğer tövbe yapmasayız maalesef hangi zaman, hangi dönem tövbe yapacağız? Rabbim Allah Azze ve Celle tövbelerimizde bizi sabit kılsın. İnşallah Rabbim Allah Azze ve Celle bize tövbeyi nas nasuh nasip etsin. İnşallah günahlardan uzak kalmayı ve Allah Azze ve Celle itaat etmeyi bize nasip etsin. Allah razı olsun hepinizden kardeşlerim.